Günümüz olaylarını biliyoruz, herkes biliyor. Günümüz olaylarından biz çok etkilendiğimiz için Gamze Hoca'nın fikriyle pekiştirdiğimiz bir olay bu. Kadınlarımıza, gençlerimize eğitim vermek istiyoruz. Savunma sanatı eğitimi vermek istiyoruz. Ücretsiz olarak, gönüllü olarak yapmak istiyoruz bunu. Bunun için duyurabildiğimiz kadar duyurduk, duyurabileceğimiz kadar da duyurmak istiyoruz. O yüzden savunma teknikleri öğretmek istiyoruz kadınlara.
Harika.
Katılım sağlamak isteyen herkesi de aramıza bekliyoruz.
Hocanın bir şeyi, biz de buna destek veriyoruz. Bugün Gamze Hoca'nın ve Zeliha Hoca'nın dediği gibi bizler savunmasını kolaylaştırmak için bayanların zaten biz göstermiştik. Onlar da bugün burada olan velilerimize ve kız çocuklarımıza gösterecek. Biz birkaç hareket gösterelim, biz çıkalım diyoruz. Böyle burada da ikinci projemiz. Bunun bir ayağı da soğuk suda olacak. Bir ayağı rüzgarlı bahçede olacak. Gönüllü burada yapılıyor. Bundan hiçbir ücret talep edilmiyor. İnşallah başınıza böyle bir olay gelmez hiç kimsenin. Gelirse de ne yapacağınızı şey yapalım. Ben burada bir şey göstereyim mesela. Gamze Hoca tut elini. Ya bakın bu kol genelde hep böyle çantaydı, koldu, şuydu falan tutuluyor. Şimdi burada sağlam. Burada bak ne kadar sağlam tutarsa tutsun. Bak şurada bak eli çekiyorum. Bak iki elin arasından. Bak iki elin arasından alıyor. Sadece yukarı bak. Burada aldım ben. Bende artık bu. Yani şey yok. Sadece güvenli. Buradan tek elle tutar ise burada bak. Burada şu şekil yapar ise kurtaramayız. Bakın kurtaramayız. Bu şekil yaparsam da kurtulamam. Ama nasıl mesela aynaya bakarmış gibi serçe parmağının olduğu kısım şu şekil geldiği zaman bak zaten burada kavrayan parmak iki parmak gidiyor. Bakın burada beş parmakla kavruyordu. Buradan böyle çevirdiğin zaman bakın ya iki parmak kalıyor ya üç parmak. Artık bu bende.
Tersini yapsak hocam.
Tersini yapar ise burada şunu yaparsa bundan kurtulamaz.
Hayır hocam, bayanın kolunu tutun.
Tamam ona ben onlara öğrettim bunları hepsini. Onları hepsini öğrettim. <laughs> Şimdi şöyle yakadan tuttuğu zaman genelde tutuyor ya böyle çanta, kolyesi gibi falan almaya. Şu. Bakın.
Yani sadece buradaki hamle ne? Vücut. Vücut, başka hiçbir şey yok. Tuttu.
Hızlı hareket etmek.
Bak buradan bak.
Dirsek zaten surata.
Bak bak dirseğe vuruyorum. Bak vücudu hareket ettiriyorum. Bak vücudu aldım. Bu. Şu kısma bastığınız zaman inecek. Bir erkeğin de bayanın gücü bir bir değil. Hemen orada it ve kaç. Bağır çağır kaç. Bu kadar basit.
Zaten gösterdiğimiz teknik hareketler birebir birinden kurtulabilmemiz için değil. Yani bizim kimseye gücümüz yetebil, yani ben bir erkeğe gücümüzün tamamıyla yetebileceğini düşünmüyorum. Ben daha önce bir saldırıya uğradım arkadaşlar. Aslında bu fikrimin çıkma amacı da biraz buradan. Ben 2020 yılında bir saldırıya uğradım ve Mustafa Hoca'dan öğrendiğim bu savunma hareketleri sayesinde kaçmayı öğrendim. O yüzden yaşım büyüdü, geliştim, bir şeyler öğrendim, daha fazlasını öğrendim ve artık ülkemizdeki olaylar çığırını aşınca böyle bir proje yapmaya karar verdik. Teşekkür ediyorum. Çok güzel destek oldular, seslerimi duyurmama da yardımcı oldular. Biz bu yolda emin adımla yürüyeceğimizi düşünüyorum Zeliha Hocam'la beraber.
Bizler size teşekkür ederiz.
Evet.
Yani burada bu projeyi yapmasına Zeliha Hoca'nın ve Gamze Hoca'nın emeği. İsmail Başkan buyur.
Evet doğru. Özellikle hepiniz hoş geldiniz. Örnekköy Spor Kulübü biliyorsun futbol kulübü ama normalde şimdi biz bir tekvando açtık. 7-8 aydan beri bu işi yapıyoruz. İyi ki de yapmışız. Gerçekten kızların bu sanatı yapması bizim için çok iyi. Bu arada da savunma taktiği dediğimiz bu dersi de yapmaları iyi. Bu arada tabii ki üzülerek de bir şey söylemek istiyorum. Bir erkeğim. Bu savunma taktiği erkeklere karşı yapılan bir şey. O yüzden de bütün bayanlardan özür diliyoruz. İnşallah bunları tekrar olmaz. Gerçekten bizim için üzücü bir durum. Hiç bunlara aslında gerek yoktu ülkemizde. Maalesef gördüğümüz gibi işte uyuşturucusu var bunun, işte başka bir sürü sebepleri var. İnşallah emeline uğraşır. Kadınlar bu konuda bu konuya mutlaka eğilmelerini istiyoruz. Her türlü insanın başına şeyler gelebilir. O yüzden inşallah hayırlı olur. Bu bütün her yere yayılır. Amacımız sadece buydu. Bir sosyal projeydi. Bu projeyi gören başka birimler de buna sahip çıkabilirlerse yükümüzü hafifletirler. Bu konuda herkesten destek biliyoruz, bekliyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
En basitlerinden başlayalım. Elinde bir sopa olabilir, herhangi bir ya da yumruk.
Dinleyebilir miyiz?
<laughs> Bu şekilde geliyorum.
Tuttum. Şu ve bu kol artık bende. Ya kendini yere yatıracak ya da bu kolu kırdıracak bana. Başka hamlesi yok çünkü. Ya kendini yere yatıracak ya bu kolu kırdıracak. Tekrar deneyelim. Tuttum ve bu.
<laughs> Alıştım ben artık.
Ben deniyorum, Damla Hoca göstersin.
Ben gösterdim mi sen bilek tutuşunu tekrar yavaş şekilde.
Tamam.
O da çünkü önemli.
Şimdi yavaş şekilde alırım, bu ayağım boş durmuyor. Bunu çok hızlı yapmamız lazım hanımlar. Tuttum, ayağım buraya geldi.
El tutuşunu küçük parmak üstte ve ayağını koyduğu yer çok önemli.
Tekrar alalım. Ayağım o geldiği gibi buraya geldi ve bu. Şu kolu şu şekilde yapmıyorum. Bu zaten bunun açış yönü.
Bana doğru kayacak.
Şu kolu böyle duruyorum.
Bir kere daha hızlı göstereyim.
Hızlı gösteriyorum. Şu.
Deneyelim bir.
Evet, deneyelim.
<laughs>
Elimizde bir şey varmış gibi.
Biraz açılabiliriz. Durduğumuz yerde.